Stoacı Felsefeyle Narsistlerle Başa Çıkma Sanatı. Yaşamımız boyunca pek çok farklı insanla karşılaşırız. Bazıları bize ilham verirken, bazılarıyla başa çıkmak zorunda kalırız. Özellikle narsistler ve zor kişilikler, sükunetimizi sınamanın yanı sıra içsel gücümüzü de keşfetmemize vesile olabilirler. Stoacılar gibi düşünelim. Marcus Aurelius'un dediği gibi, dışarıdan gelen her şeye karşı zihnini sakin tut. Bu, karşımızdaki kişinin davranışlarını kişisel algılamamız gerektiğini hatırlatır. Onların davranışları bizim kontrolümüz dışında. Fakat tepkimiz tamamen bizim elimizde. Narsistlerle ve zor insanlarla iletişimde Epiktetos'un öğütlerini hatırlayalım. İnsanları rahatsız eden şeyler başlarına gelenler değil, bu olaylar hakkındaki görüşleridir. Bu yüzden olumsuz davranışları veya sözleri değil, bu durumlara verdiğimiz tepkileri kontrol etmeye odaklanmalıyız. Kendi iç huzurumuzu korumak, bu kişilerle etkili bir şekilde başa çıkmanın anahtarıdır. Ayrıca Seneca'nın öğütlediği gibi zor insanlarla karşılaştığımızda kendi içimizde bir sığınak yaratmalı ve oraya sığınmalıyız. Kendi iç dünyamızı zenginleştirerek dış dünyanın etkilerinden korunabiliriz. Bu, meditasyon, kendini gözlemleme ve içsel diyalog yoluyla mümkündür. Son olarak zor insanlarla başa çıkmada en önemli stratejimiz kendi iyiliğimizi önceliklendirmektir. Kendimize olan saygımızı ve özdeğerimizi koruyarak bu tür kişiliklerin bizi aşağı çekmesine izin vermemeliyiz. Hatırlayalım ki en büyük zafer kendimizi yenmektir. Hayat bazen karşımıza beklenmedik zorluklar çıkarır. Bunlardan biri de narsistler ve diğer zor insanlarla başa çıkmak olabilir. Bu yolculukta bize rehberlik edecek bazı temel prensipleri unutmamak önemlidir. İlk olarak narsistlerin ve zor insanların davranışlarının arkasında derin bir içsel acı ve güvensizlik yattığını anlamak gerekir. Hı? Onlar bu acıyı dış dünyadan soyutlamaya çalışırken aslında en çok kendileriyle mücadele ederler. Bu yüzden karşımızdaki insanın davranışlarını kişisel algılamamak bizim için bir koruma kalkanı oluşturabilir. İnsanlar kendi iç dünyalarındaki fırtınaları dışa vururlar. İkinci olarak sınırlarımızı belirlemek ve bu sınırları korumak hayati önem taşır. Narsistler genellikle sınırları zorlar ve kendi ihtiyaçlarını ön planda tutarlar. Bu durumda hayır demeyi öğrenmek ve bu hayırı kararlılıkla ifade etmek gerekir. Unutmayın, hayır tam bir cümledir ve açıklama gerektirmez.
Üçüncüsü, narsistlerle ve zor insanlarla iletişimde duygusal olarak kendimizi korumamız gerekir. Bu, onların sözlerinin bizi derinden etkilemesine izin vermemek anlamına gelir. Birinin sözleri ancak izin verirseniz sizi incitebilir. Kendi duygusal durumunuzu yönetmek, bu zorlu sürecin üstesinden gelmenin anahtarıdır. Son olarak, bu tür insanlarla başa çıkarken kendi iyiliğinizi önceliklendirmeniz önemlidir. Kendinize zaman ayırın, kendi duygusal ihtiyaçlarınıza önem verin ve destek alabileceğiniz insanlarla çevreleyin. Kendi ışığınızı parlak tutun. Başkalarının gölgeleri sizi karartmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.